Selam tatlım. Yarın gökyüzü bize küçük bir oyun hazırlıyor. Venüs Başak'a geçti. Yani ilişkilerde detay sınavı başlıyor. Ay da Aslan sahnesinden Başak'ın defterine geçti. Yani herkes sahneden inip hesap kitap yapmaya başladı. Çorabın gömleğe uymuyorsa trip kapıda. En çok etki alanlar: Başak. Detayın da detayı var. Mikroskop moduna geçiyorsun. Balık. Rüyaların film festivaline dönüyor ama senaryoya fazla kapılma. İkizler. Çok konuşup az dinle, yoksa yanlış anlaşılma garanti. Tatlım, İkizler, biraz sessiz kal ve iç sesin sana ne diyor onu dinle. Yay. Her davete evet deme, yoksa üç düğün iki partiye koşarsın. Ve sevgili Akrep, Sinsirella Akrep. Para, iş, sürprizler kapıda. Panik yapma, strateji sende, sabır kazandırır. Hafta sonu eşine ya da sevgiline hediye alsana, havan değişir. Yani yarın fazla kasma. Hisset, gülümse. Venüs Başak seni ilişkilerde quiz sınavına sokmasın. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı unutma.